Benim hakkımda yanıldığını kanıtlamak için geldim buraya. Gündüz yani. Çok güzel bir yer biliyorum. Kahvaltı ederim mi? Ben, ben kahvaltı ettim sağ ol. Güzel kahve içersin. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni haberleriyle karşınızdayız. Elçin Sango ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar. Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. 24 yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin Sango ve sevgilisi Yunus Özlikçe'nin kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiye'ye çağrılıyorum ifade verebilmem için. Benim bu insanların isimlerini vermemeğim için tehdit ediyorlar. işlerime taş koyuyorlar.